Hadi aç. <laughs>
İlk önce sen aç.
Aç, aç, aç.
Aç.
Bas bakalım.
Bastım. Poz verelim bari. Ah. Tanıştırayım.
Herkese merhaba. <laughs>
Arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün emlak dünyasının İstanbul'un prensesiyle sizi tanıştırmak için çok heyecanlıydım. İki aydır konuşuyoruz, görüşüyoruz ve bugüne kısmetmiş ve Fatoş. Sizinle tanıştırmak için gerçekten çok can atıyordum ve bugün tanıştırmak nasip oldu. Fatih, Fatih mi diyeyim, Fatoş mu diyeyim?
Çok şükür. Fatoş de.
Fatoş diyeyim. Merhaba demek ister misin takipçilerimize?
Merhaba.
Yarışmaya nereden katılıyoruz?
İstanbul'dan. <laughs>
Bugün çok şıksın bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Biz e, iki aydır konuşuyoruz arkadaşlar. Fatoş'un elinde inanılmaz bir portföy vardı. Ve ben dedim ki yalvarıyorum sana burayı beraber video çekelim. O da tabii canım olur dedi. Yüksek enerjisiyle hemen.
Hemen. <laughs> Hemen.
Ve şu anda bu gördüğünüz malikane Beverly Hills'de filmlerde, oyunlarda gördüğünüz malikanenin İstanbul'a konumlandırılmış versiyonunu çekeceğiz. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet.
İnanılmaz bir bahçe göreceksiniz biraz sonra.
Hı hı.
Şahane bir ev gezeceğiz. İstanbul'a çok yakın. Yani kırk beş dakikada ulaşabileceğimiz bir yerdeyiz.
Çok iyi ya.
Çok iyi bir yerdeyiz.
Artık her yer İstanbul zaten.
E, evet, yani İstanbul büyüdü öyle diyelim. Gezelim mi?
Ya bence gezelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like butonunu parçalayabilirsek iyi olur.
<laughs>
Evet, seni takip ediyoruz canım.
Evet.
Burada bir otopark girişimiz var. Özel garaj otopark değil mi?
Evet, açık otoparkı burası.
Aha. Buradan böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada anladığımız kadarıyla sitenin en sonundaki en büyük villa galiba bu.
Evet, şöyle, burası yirmi bir tane evden oluşan bir site.
Hı hı.
O yirmi tane ev küçük konumlanmış. Bu içlerindeki en büyük malikane.
En büyüğü.
En büyüğü ve göreceksiniz şimdi. Muhteşem bir bahçesi var.
Biz kanal olarak zaten hani orta, düşük, biz en büyüklerini ve pahalılarını gezeriz.
Evet, en, en gösterişlilerini diyelim.
Aynen. Telefonda da demiştim dehşet bir bahçe var.
Dehşet bir bahçe var.
Çok merak ediyorum.
Buyurun şöyle bir görün. En son gezeriz bahçeyi.
En son mu bakalım?
En son bakalım.
Wow, wow, wow. Hiç böyle bir şey görmedim. O zaman içeri girelim.
Girelim.
En son görelim. Bu ne?
Bu ne? <laughs> Cennet.
Bu ne?
İstanbul'da bir cennet.
Anne, bana bir üç milyon dolar atar mısın hesabıma? Yok mu? Tamam. Maalesef.
Evet, şimdi eve, evin ana giriş kapısı burası.
Hı hı.
Buradan giriş sağlıyoruz.
Evet. Malikaneye buradan giriş sağlıyoruz. Malikane mi diyeyim, villa mı diyeyim?
Malikane diyelim.
Malikane diyelim.
Havalı olsun.
Arkadaşlar gelin bu heyecanı beraber tatalım.
E, burada bir portmantomuz var gördüğünüz gibi.
Karıştırabiliriz değil mi ufak ufak?
Yani bir açabiliriz.
Şöyle bakalım.
Sorun yok. Ama içinde neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum.
Evet, kalabalık içerisi. Bu arada galiba burada yeni kiracı çıkmış.
Evet, kısa bir zaman önce bir dizi çekimi oldu bu evde.
Hı hı.
Yani şu anda eşyaların bir kısmı var, bir kısmı yok. Dayalı döşeli hallerinde mutlaka paylaşıyor olacağız sizinle.
Aa, onun görsellerini ara ara koyabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki koyabiliriz.
Görüyorsunuz. Böyle bir güneş enerjisi var mı ya? Güneş enerjisi, evren enerjisi ya.
Şimdi,
Şu güler yüze bir bakın. Like atmayı unutmayın ya.
değil mi?
Aha.
Like'layın bizi.
La. Aa, burada kamera sistemi var.
Kamera sistemi var. Evet, bütün evi ve bahçeyi izleyen bir kamera sistemimiz var.
Wow. Tam şey gibi, bu aralar El Chapo diye bir tane dizi izliyorum.
Orada da öyle değil mi?
Aynen, orada da tabii orada böyle adamın korumaları olduğu için hep böyle bütün evi izliyorlar. Böyle bir sistem ilk defa gördüm evin içinde.
Evet, bütün evi izleyen kamera sistemleri var.
Wow.
Burası evimizin salonu. Buradan gördüğünüz gibi muhteşem böyle bir havuza bakan bir manzara var.
Wow. Mükemmel. Arkadaşlar salona bayılacaksınız.
Bu, bu gördüğünüz süs havuz değil, yüzme havuzu. yedi yüz elli metrekaredir tamamı havuzu.
Şu ortama bak. Sanki İstanbul'da değilmişim gibi ya. Yurt dışındaymışım gibi.
Ve gördüğünüz gibi tabii o villalardan tamamen ayrıdır bu havuz.
Niye?
Yani kod farkından dolayı o sitede bizim evet o sitede oturanlar burayı kullanamıyorlar.
Bu havuz bizim mi? Wow.
Müthiş.
Yani. E yani.
Derinliği de bir yetmiştir havuzun.
En pahalı olduğu için kullanamasınlar bence de zaten. Bize özel bir yer burası ya. Camlar çok büyük bu arada.
Evet.
Film sahnesi gibi baksana. Otur akşam bütün gün batımını izle.
Aynen.
Harika. Aa.
Artezyen kuyu var bu arada. Havuz suyunu kendi sağlıyor.
Hı hı.
Yani bir su parası ödenmiyor. Bütün evde otomatik panjurlar var. Buradan bahçeye bir çıkışımız var salondan.
Bu arada yerde de spotlar var Fatoş.
Tabii tabii onlar da aydınlatma, evet evet.
Bunları ilk defa gördüm. Arkadaşlar yerde aydınlatmalar var. Bu ilginç.
Yerden ısıtmadır evimiz.
Oo, güzel. Yatay bir villa bu arada arkadaşlar. Yatay bir malikane.
Yatay, evet ve büyük.
Kullanımı güzel.
Burada yine bir büyük salonumuz var. İki salonu birleştirebilecek arada bir cam var ama şu anda içinde fazla eşyaları koyduğumuz bir depo alanımız var.
Eşyalar var. Burada mutfak.
Burası mutfağımız.
Arkadaşlar yemek zamanı.
İki tane, üç tane evye var. Çok rahat çalışılabilecek.
Hmm. Çok büyük bir mutfak ya.
Çok büyük.
Kaç metre? kırk metrekare var burası.
Yani kırk yoksa da otuz otuz beş vardır.
otuz. Şu dolaplara bir bakalım.
Tabii ki.
Hop, eşyalar var.
Dolu ama biraz içi.
<laughs> Aynen.
Buradan yine bahçeye çıkış var gördüğünüz gibi.
Wow. Bak burada cam var.
Camla geçiyorsunuz. Evet, çok güzel.
Havuzun üstünden geçiyorsun. Arkadaşlar bakın.
Çok güzel.
Böyle bir şey gördünüz mü daha önce? Çok güzel bir hissiyat ya.
Çok güzel değil mi?
Tatil köylerinde olurdu bu.
Evet evet, eskiden vardı.
Wow. Evet, eve şimdiden ısınmaya başladık arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Güzel bir ev. Tavanlar yüksek. Şimdi birinci kattayız. Ev kaç katlı bu arada?
Burası garajla birlikte üç katlı.
Garajla birlikte üç katlı arkadaşlar.
Burası ikinci salonumuz.
Hı hı.
Yani günlük yaşam alanı olarak da kullanılabilir. Burada bir güzel şöminemiz var. Gördüğünüz gibi yine havuz manzaralı.
Ha, burada da havuz devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Tam tatil köyü, otel büyük.
Evet, acayip yani. Hiç yazlık, bütün yazlık ihtiyacını giderebilecek bir ev burası.
yedi yıldızlı otel. Wow. Burada şömine var arkadaşlar.
Şömine var.
Ee, neydi? Günlük yaşam alanı, oturma odası diyebiliriz.
Günlük yaşam alanı. Oturma odası <laughs> diyebiliriz peki, öyle diyelim.
Aynen. O çok uzun ya.
Peki. Burada iki tane banyomuz var. Bir tanesi misafir tuvaleti, öteki banyo içinde duş da var.
Karşılıklı. Bunda duş da var.
Çekebiliriz.
Girebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Hmm, güzelmiş. Tavan yüksek arkadaşlar.
Evet evet.
Büyük bir klozet böyle. Değişik.
Geniş.
Geniş, geniş aileler için.
<laughs> Her kiloya.
Aynen. Her şey hacme uygun.
Burada <laughs> duşumuz var.
Burada da bir duşumuz var arkadaşlar. Güzel bir tasarım. Yerlerin şu ahşap olması çok tatlı ya.
Güzel, kayganlığı engelliyor. Hani düşme, sağlam düşmesin diye insanlar.
Ha. Sabun düşmesin.
Böyle.
Askerde de o espriyi çok yapardım.
Bu gördüğünüz öbür e, misafir tuvaleti. Şöyle.
Burada da benzerinden duşsuz.
Duşsuz.
<laughs>
Çok komiksin. <laughs> Gel burnum.
Şimdi yukarı mı çıkıyoruz?
Yukarı çıkalım.
Evet efendim, sizi takip ediyoruz.
Yukarıda dört tane yatak odamız var.
Wow.
Hepsinin içinde kendi banyosu var. Bu merdivenler çok güzel ve de aydınlatmalı.
Merdivenler inanılmaz geniş. Buradan bir sürü eşya çıkartabilirsin ya.
Tabii tabii.
Burası şu an ikinci kat değil mi? En üst kat.
Evet, ikinci kattayız.
Evet arkadaşlar, şimdi yatak odalarını gezme zamanı. İnsanlar nerede yatacak burada? Bakalım.
Bakalım. Bir tane odamız bu.
Hmm, güzel. Kare şeklinde bir oda arkadaşlar burası.
Geniş bir yatak odası.
Geniş.
Gömme dolabı var gördüğünüz gibi.
Wow, çok büyük ya.
Çok büyük.
Hiç bu kadar büyük bir giyinme odası dolabı görmemiştim. Aa, bunlar da çok ilginç.
Çok şık. Bakar mısınız?
Aa, çekmecenin derinliğine bak.
Çok kullanışlı ve çok şık, evet.
Bir sürü iç çamaşırı koyabilirsin.
<laughs> Kazak koyabilirsin.
<laughs> Aynen kazak. Benim aklıma geldi. Bu asansör sistemi askı.
Evet, askı sistemi.
Bir deneyelim bakalım.
Çekiyorsunuz aşağıya.
Askılar düşmeden.
Düşmez, yavaş.
Evet.
Evet.
Yeter bu kadar. Güzelmiş. Sizi yerinize koyduk arkadaşlar. Bunu kapatalım. Bu evin içinde zaten olacak, satılacak değil mi bunlar birlikte?
Tabii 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 beraber vereceğiz. Burada yine bu odaya ait kocaman bir banyo göreceksiniz.
Nice.
Yani büyüklüğü oldukça geniş, aydınlık, banyolu yatak odası.
Evet. Banyolu yatak odası.
Yukarıdaki bütün odaların içinde kendi banyoları var.
Gayet güzel. Avizeye bak. Değişik.
Değişik, evet.
Işıklı çiçek gibi bir şey.
Pembeli.
Şu şeyin üstü de güzel ya bayağı bu arada. Yatağın üstü.
Yatağın üstü de güzel, evet.
Arkadaşlar şuna bir bakın. Bu odanın manzarası da sitenin diğer cephesine bakıyor. Şöyle göstereyim. Ve bizim havuzumuz yine görünüyor. Gayet güzel. Elektrik santralleri bile gözüküyor oradan bak. Şurada.
Şimdi ikinci odadayız.
Burada ne var Fatoş?
Burada da yine geniş bir yatak odası var. İçinde kocaman yine gömme bir gardırop var.
Ha. Burası biraz daha hanım odası gibi.
<laughs> Süslü bir odamız.
Süslü bir oda.
Evet. Yani misafir odası denebilir. Çok çocuklu ailelerde bir tane çocuğun odası olabilir.
Ama şu çok güzel ya.
Kız çocuğu olanlara.
Evet. Burada da yine büyük bir dolap devam ediyor.
<laughs> Büyük bir gardırop var. Evet, aynen.
Şunlara da bir bakalım.
Bakın içi acayip şık.
Wow. Bak işte bu sefer iç çamaşırı koy.
İç çamaşırı en üstte koyabilirsin.
Aynen.
Pek orası değil. Çek bakalım.
Burası saat.
Ee, saat.
Saat ve fular.
Evet, aynen.
Olabilir mi?
Olabilir.
Burası aksesuar, çorap, İç çamaşırı.
Burası. Buraya iç çamaşırını <laughs> koyabilirsin.
<laughs> Aynen, buraya olmaz herhalde çünkü camlı diye.
Evet, her şey olur.
Yine asansör askı sistemi var burada arkadaşlar.
Evet, dolaplar büyük özenle yapılmış.
Gayet nice. Hepsi aynalı bu arada. Yani.
Aynalı olması iyi bir şey. Derinlik katıyor.
İnce gösteriyor bu arada.
Derinlik katıyor bir de.
Evet. Şurada ne varmış? Burada da devam ediyor.
Devam ediyor. Buraya da işte kazaklar konabilir.
Gerçekten çok büyük. Baksana çekmeceye.
Çok şık.
Şey gibi, Zara mağazası gibi.
Gibi değil mi?
Efendim hangisinden alırdınız? Bay bayan.
Hemen arkamızda gene bu odaya ait bir banyo var.
Bakalım. Hemen geliyorum.
Bakın, bu da oldukça geniş. Kapının arkasında yine bir dolabımız var.
Evet. Güzel. Evet, bu evde klozetler bir geniş.
Genelde bir geniş. <laughs>
Evet. Gösterişli. Ha evet, ihtişamlı.
Gösteriş, evet.
Genelde her evde görmüyoruz bunları.
Bu eve de böyle yakışır zaten.
Cristiano Ronaldo be. Allah'ım bu adamı gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar onuncu dakikaya kadar geldiyseniz çok şanslı insanlardansınız. Biliyorsunuz onuncu dakikalarda bazen çekiliş yapıyoruz ve o an bu an yorumlara onuncu dakikadayım yazarsanız ve video ile ilgili yorumda bulunursanız çok sevinirim. Bu arada bildirimleri de açmanızı rica edeceğim. Video bildirimlerini, kanal bildirimlerini. Bir kişiye Amazon'dan iki yüz elli liralık Amazon hediye çekilişimiz yine bu videoda devam ediyor. Niye konuşamadım bilmiyorum. Videonun devamında görüşürüz. Manzarasına bakalım arkadaşlar bu odanın. Bak yine devasa bir cam var. Gördüğünüz gibi bu arada sineklikler de var. Ee, yan bahçeye bakıyor. Ha, galiba buranın kapalı otoparkı da var aşağıda, özel garaj.
Evet evet, kapalı otoparkı var. Hepsini gezeceğiz.
Aa, gezeceğiz. Görün. Şu an bu arada lokasyon olarak söylemeyi unuttum. Silivri'deyiz arkadaşlar.
Silivri Selimpaşa'dayız.
Selim Paşa. Burada bir oda daha var.
Burası üçüncü yatak odamız.
Wow. Kalabalık bir aile için çok ideal bir ev.
Acayip yani. Acayip. Çok çocuğu olan aileler için müthiş.
Aa, bu arada cam içi jaluziler bunlar.
Evet, aynen öyle. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Hmm. Sabah uyandın mesela, burada bir misafirsin.
Hemen bahçenizi görüyorsunuz.
Evet, açıl bakayım.
Çok güzel. Açalım. Şöyle, evet.
Heh. Dıdıdıdın. Aa, panjur da var bu arada.
Evet, evet. Bütün evde panjur sistemi var.
Yan bahçe. Buradan havuza atlayamazsınız. <laughs> Onun bilgisini vereyim.
Yok, atlayamazsın.
<laughs>
<laughs> Yine kendine ait banyosu var odamızın.
Girelim mi?
Tabii tabii.
Şu an kaç tane banyo oldu?
Aşağıdakileri saymazsak yukarıdakiler, bu üçüncü banyo.
İki.
Aşağıda da iki tane var.
Üçüncü banyo.
Bir tanesi, evet evet.
Toplam şu an beş oldu. Wow. Bol bol banyo var yani.
Çok var.
Bu klozetin ışığı yanıp söndü.
Işığı yanıyor.
Karanlıkta.
Evet, Türk klozet arama diye.
Ha. Elektrikler kesildiğinde sensörlü arkadaşlar, e, yanlış yere yapmayın tuvaletinizi bak.
Sensörlü. <laughs>
Onu bile düşünmüşler görüyorsunuz. Belliydi zaten bunun ucuz bir ürün olmadığı.
Değil mi? Gösterişli tuvaletler. Tabii burası yine master yatak odası.
Hemen sol tarafımız. Ana yatak odası mı?
Evet, burası giyinme odası ama şu anda çok fazla eşya var ve kapattık orayı.
Evet. Şöyle sadece evet panjurla kapatmışlar.
Kapattık.
Ops.
Burası master yatak odası.
Manzaraya bakın arkadaşlar.
Acayip büyük bir yatak odası göreceksiniz.
Wow. Ya şu camlara aşık oldum Fatoş.
Şahane bir manzarası var ve gerçekten camlar çok büyük.
Wow.
Ev çok aydınlık bir ev.
Çok güzel ya. Burada e, mafya lideri değil de daha çok böyle ünlü bir aktör oyuncusu.
Daha önce bu e, bayağı bir dizi çekimlerinde kullanıldı bu ev.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ha.
E, galiba Kızım Nerede diye bir dizi çekildi bu evde.
Hmm, belli.
Geçmiş zamanlarda.
Çünkü çok modern ya.
Çok.
Arkadaşlar bu tarafın manzarasına da bakın. Sitenin havuzuna, ortak havuzuna doğru bakıyor. Ama o havuz ortak, bizimki tamamen müstakil görüyorsunuz.
Müstakil, evet.
Ama sitenin görüntüsü bile çok güzel. Aynı o hakikaten Beverly Hills gibi.
Çok güzel.
Çiçek çiçek.
Şimdi buradaki banyo çok güzel.
Büyük bir banyodur diye tahmin ediyorum.
Büyük bir banyo.
Şimdi master bedroom'un banyosu arkadaşlar.
Banyosu.
Oo, jacuzzi var.
Burada jacuzzi var.
Jacuzzi ve Yiğit Portakal hemen bir arada.
Girer içine.
Aynen.
<laughs> Hemen oturur, bir de suyu açar.
Açılıyor mu acaba? Açılıyor mu acaba?
Açılır, açma sakın. <laughs>
<laughs> Boğuluruz burada. Deneyeyim bakayım ya. Çok kirli değil.
Keşke yedek kıyafet getirseydin. <laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Havuza girerdim ben. Arkadaşlar gayet rahat. Gelin bu evi gezin ve şunu bir deneyin. Çoğu jacuzzi'den rahat. Neden? Çünkü kare. Bazı jacuzziler böyle yuvarlak oluyor.
Büyük. Evet.
Onları sevmiyorum ben.
Yo, bu bayağı rahat.
Bak burası ahşap. Koy buraya kahveni, içkini. Takıl ya. Mis.
Bence de.
Ama tabii şurada bir manzaraya bir bakmam lazım.
Hemen açalım.
Evet.
Az.
Güzelmiş.
Şimdi gelelim oradan.
Burada yine tuvaletimiz ve aynalı, filmli. Gayet güzel, büyük. Burada da avize var.
Bak seni tanıdık lezzet. <laughs>
Aynen. Sensörlü.
Sen söyle.
Bir de açılsaydın iyiydi. Canım şu an tuvaletim yok, bekle.
O kadar değil.
<laughs> Aynen, şu an tuvaletim yok.
Şimdi geçiyoruz Osmanlı hamamımıza.
Aa, modernitenin içinde gelenek.
Evet. Bakar mısınız?
Arkadaşlar mini bir hamamımız var. Şuna ne deniyordu? Ya kurna.
Kurna.
Güzel yani, böyle köşeye yapmışlar üçgen.
Güzel. Evet. Çok güzel.
Şöyle tasla şıktık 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 yıkanacağım.
Su döküyorsun. Evet.
Ama tabii buraya bir de kesici lazım.
Bunu eşin yapacak.
Eşim yapacağım.
Ya da sevgilin yapacak. <laughs>
Taliplerimi bekliyorum diyecektim ama diyemedim. Burada da duşumuz var arkadaşlar. Klasik güzel bir duş. Evet, hamam veya duş. Aa, burada da var bu arada.
Evet. Burada da var.
Bu da soğuk şok yapabilirsin bence.
Yapabilirsiniz.
Evet.
Mermerdir. Hamamın ısısı buradan ayarlanıyor.
Hamamın ısısı tam buradan ayarlanıyor. Mini bir spa center ya.
Ay tabii tabii.
Burada da banyonun dolabı var.
Bakar mısınız böyle?
Ha, askısı falan bile var.
Şöyle küçük bornoz filan asmak için.
Oo, çiçek.
Hani şöyle minik.
Aa, buzdolabı da var.
Tabii burada küçük bir tane,
Koy sodayı oraya. Çıkışta iç hamamda.
burada şurada saunada keyif yap, bir şey iç.
Ya hamama giren terler. Güzel bir ayna. Şu da makyaj için kullanılıyor değil mi genelde?
Tıraş ve makyaj.
Tıraş ve makyaj. Çok güzel bir banyo arkadaşlar. Ya şu manzaraya bir daha bakın. Ben bayıldım bu arada. Ha, gerçekten çok güzel.
Ama gerçekten müthiş bir yatak odası yani.
Of.
Of ya, bir an önce zengin olmam lazım ya.
Çok <laughs> olacağız.
O zaman bahçeye çıkalım. Bu katta bitirdik.
Bu katı da bitirdik. Bahçeye çıkalım.
Hı hı.
Otoparkı en son gezelim istersen.
En son gezelim.
Tamam.
Şimdi en önemli yerlere gidiyoruz. Bahçe.
Bahçe ki ne bahçe?
Şimdi bu evde yaşadığımızı düşünelim. Sabah uyandık. Aşağı verandaya gidiyoruz. Şuradan da kahve yaptım kendime.
Bir kahvemizi alıyoruz. Mis gibi kahve kokusu geliyor.
Bahçemde kahve içmeye gidiyorum ve size de buna eşlik getiriyorum. Gelin sevgili izleyicilerim, arkadaşlarım.
Bakar mısınız güzelliğe?
Ya.
Çıktık bahçeye.
Ya of ya. Muhteşem. Ben burada birkaç tane fotoğraf çekeyim ya gelmişken.
Şimdi müthiş.
Allah'ım ya Rabbim, bu ne?
Çekebilirsin. Buradan asma köprümüz var.
Asma köprü var arkadaşlar. Aşk yaşıyorum şu an evde ya.
Buraya e, yine bir oturma grubu konabilir bu alana.
Alo baba, var mı üç milyon?
<laughs> Ya bu, bu bahçede davet verebilirsiniz, doğum günü kutlayabilirsiniz, çoluk çocuğunuza nişan yapabilirsiniz.
Yok. <laughs> Kimse yok mu? Arkamdaki şaheseri görüyor musunuz?
Her şey yapabilirsiniz.
Şu güzelliğe bak. Palmiyeleri nereden akıl etmişler ya?
Vallahi mimarisi acayip iyi.
İnanılmaz. Çok güzel ya.
Kullandıkları çok güzel.
Şu havuzun güzelliğine bakar mısın ya? Bildiğimiz klasik havuzlardan değil gördüğünüz gibi.
Bir havuzun içinde kendi aydınlatması da var.
Şey gibi, o ev bir kale, etrafı da havuzla korunan, aynen kale koruması.
Kuşatı, <laughs> kuşun evet. Ya gece tabii çok başka oluyor. Acayip güzel oluyor.
Wow. Şuraya da bu arada e, şezlongları mı koyuyorlar acaba? Ne yapıyorlar?
Yok, burada bir oturma grubu vardı.
Oturma grubu.
Aha, şezlong da koyulabilir tabii ki. Nasıl istiyorsanız çimleri de koyabilirsiniz. Bayağı büyük bir alan var. Buradan aşağıya saunaya iniliyor.
Sauna da mı var?
Saunamız da var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
iki yüz elli metrekaredir saunanın kapalı alanı. Orada aşağıda duşlar, giyinme odası ve tuvalet var.
Vallahi bir şey söyleyeyim. O kadar ev gezdik. Hani bahçesi keyifli olanlar var. Bu kadar güzeli az.
Vardı, olmaz mı? Vardı.
Az diyeyim yani.
Burada organik tarım yapılan bir alan var.
Aha.
İşte e, domates, biber, e, üzüm, her şey hazır.
Vay be.
Mahsul yok ama şimdi.
Evet. Bakın arkadaşlar. C vitamini kaynağı.
Küçük köy biberi gibi.
Birebir. Nerelisin?
Ben Sivaslıyım.
Aa, ne güzel.
Ya güzel mi?
Güzel. Sivaslı çok arkadaşım var. Bizim İrem de Sivaslı. Aha.
Sivaslı mı?
Böyle dünyayı gezmiş gibi bir halin var senin ya.
Çok şükür gezdim ya.
Vallahi.
Gezdim. <laughs> Ay en çok sevdiğim yer bir Barcelona, iki Viyana.
En, en beğendiğin ülke? Hadi ya.
Çok güzel.
Ben hiç gitmedim.
Gidin muhakkak.
Eğlenceli mi?
E, tabii ki.
Hadi ya.
<laughs> Eğlencesiz olur mu?
<laughs> Metrekare bu arazi.
Seyahat. Burası iki bin iki yüz metrekare. Evin e, toplam kapalı alanı altı yüz metrekare, iki yüz elli metrekare e, havuzumuz da var ve müştemilatlar falan tamamen evin toplam kapalı kullanım alanı bin metrekare.
Woo!
Şahane değil mi?
Çok büyük ama öyle büyük göstermiyor kendini.
Çok büyük.
Kullanışlı olduğu için.
Kullanışlı, evet evet çok güzel. E,
Bazı villalar var ya böyle dikey çıkıyor, yoruyor.
bu değil öyle. Bu daha yatay ve daha şey.
Bu yatay. Yes.
on tane araçlı kapalı otoparkı var. Çok şaşıracaksınız siz.
on mu?
Evet, gezeceğiz şimdi beraber.
Wow. A V M otoparkı gibi ya.
Ay, <laughs> parasız.
<laughs> Aynen. Aynen ücretsiz. Şurada bir merdiven var. Burada merdiven var.
Burada var.
Havuz oraya doğru devam ediyor.
Devam ediyor.
Bir türlü aşağı inemiyorum. Kusura bakma.
İleride küçük çocuk havuzu da var.
Şuraya bir çıksam ne olur ki?
Aman düşme.
Aa, burada prizler falan da var. Hem havuzu temizlemek hem de mesela şurada keyif yaparken şarja takabilirsin telefonunu.
Tabii tabii. E, bu eve ait artezyen kuyu da var. Su oradan sağlanıyor.
Ya çok güzel ya.
Havuz için su parası ödemiyorsunuz.
Ben şuradan atlardım büyük ihtimalle.
E, atlamazsınız.
Bu yaşasın.
Çok derin değil çünkü.
Şuraya atlarım.
Havuzun derinliği bir yetmiş. Saunaya geçelim mi?
Atlardım. Hadi inelim. Fiyatını en son konuşacağız arkadaşlar, biliyorsunuz her zamanki gibi. Ama mesela buranın kirası da yüksek olur.
Yani dizi çekimlerine verdiğimiz zaman bayağı bir gelir elde ediliyor.
Değil mi? İstanbul'da bir evim olacak. Bir de burada bir yazlığım böyle. Mükemmel.
Yani yaz kış da oturulabilecek bu ev aslında.
Evet.
Burada yine kocaman dışarıya bahçeye servis verecek evden bağımsız bir mutfak var.
Ha.
Hani eve çok gir çık olmasın diye bir davet verildiği zaman kullanılmak üzere.
Bayağı büyük bir mutfak. Woo. Buzdolabı da hazır burada.
Burada tabii tabii ha, kocaman bir mutfak var.
Şimdi bunlar havalansın diye tabii açık bırakılmış.
Aynen.
Bu arada buranın da havalandırması var arkadaşlar, tepede görüyorsunuz.
Var var.
Spot lambaları hazır. Buradan direkt havuz başına kokteyl servisi, yemek servisi yapılır.
Çıkabiliyor. Yapılıyor.
Zaten burayı alacaksan, kullanacaksan bir en az iki üç tane personelin olması lazım.
Kesinlikle.
Şunda taşların adı neydi? Çok güzel ya.
Çok güzel değil mi bunlar?
Evet, benim kuzenim mimar, bunlardan kullanmayı seviyor. Evinde de var. Burcu, sana selam.
Burada tuvalet var.
Tuvalet.
Burada yine duşlar var. Hani havuzdan sonra duş almak için böyle iki tane duşumuz var.
Duş.
Burada bir tane giyinme odamız var.
Giyinme odası var arkadaşlar.
Giyinme kabini diyelim, oda değil de kabin.
Baksana dolaplar falan.
Eşyaları hani havludur işte bir şeyler koymak için, evet.
McFit yani. Küçük bir McFit var burada. <laughs> Evet.
Ama duvarları çok güzel.
Bunlara ne deniyordu ya? Unuttum valla.
Devam ediyoruz.
Bak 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 ortama bak.
Geliyoruz buraya.
Şey, Hindistan'da bir spa salonu.
Ve de saunamız.
Taş ne kadar değiştirmiş ortamı. Ha, işte bak bu şezlongları buraya koyuyorsun.
Tabii tabii. Tabii.
Saunadan sonra çıkıp uzanıp dinleniyorsun.
Sauna. Çok güzel.
Sonra da çık havuza.
Çık havuza.
Oh.
Keyif et.
Ya çok değişik ya. Şu ortama bak. Ha, sauna da büyük.
Yok. Bayağı büyük, evet.
Spor salonlarının saunası bu kadar büyük olmuyor.
Ya e, hele otellerin saunaları küçücük değil mi?
Evet. Kocaman baksana, çift basın.
Burası kocaman yani.
Camlı falan yani bu arada.
Tabii tabii.
O otellerinkinde boğuluyorsun. Burada dışarı izleyebiliyorsun. Nice. Evet.
Aynen böyle.
Bayağı güzel.
Birkaç kişinin aynı anda girebileceği kadar büyük. Buradan devam ediyoruz.
Bak senin için de keyifli böyle ev gezmek.
Ya çok sev, böyle bazı evleri gerçekten çok seviyorum. Sunarken de, şey yaparken, çalışırken de böyle büyük keyif alıyorum.
Bak klima şeyini de oraya gizlemişler, ne kadar mantıklı bir uygulama.
Evet evet, öyle dışarılarda asılı değil evin dışında. Genelde biliyorsunuz evin dışına ası veriyorlar.
Evet. Şu dönen merdiven de güzel bence. Yine en sevdiğimiz yere geldik.
Geldik.
Allah'ım ya. Çok güzel.
Çok güzel.
Aa, çok güzel ya. Şu tavandaki şeyleri görüyorsunuz arkadaşlar. O dek uygulama mı deniyor bilmiyorum ama onlar bayağı maliyetli işler.
Evet, dek deniyor. Ahşap.
Sürekli de bakımı ve cilası gerekiyor.
Evet.
Ama sonuç olarak da kalite işte güzel gösteriyor yani. Oraya beton yapsa böyle ı ı, güzel durmaz.
Tabii doğru, doğru.
Nice.
Şimdi gidelim otoparkımıza isterseniz.
Evet. Bu arada da burada geniş bir bahçe masası var. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Şuradan çok güzel bir merdiven var ya.
Buradan inebiliyorsunuz tabii.
Ay çok keyifli ya. Süzül ya burada. İn ve süzül.
İn ve süzül.
Ya bu ne ya?
Otoparka evin içinden de inebiliyoruz. Ayrıca dışarıdan da giriş sağlayabiliriz. İçeriden mi gidelim, dışarıdan mı?
Dışarıdan gidelim.
Peki. Burası bizim mutfak girişimiz.
Mutfak girişimiz.
Hatırlayacaksınız.
Bu arada bahçe şu tarafta da devam ediyor ve çam ağaçlarıyla dolu. Şurada ilginç bir çam ağacı var.
Evet. Çok güzel değil mi?
Evet, peyzaj güzel. Buraya hala bakılıyor galiba. Ev boş olmasına rağmen.
Tabii tabii bakılıyor. Tabii tabii bakılıyor.
Buranın mimarını tebrik ediyoruz.
Buradan müştemilata iniyor. İçeride bir tane bir oda, küçük bir kitchenette ve bir banyosu olan bir müştemilat var.
Müştemilat var.
Şimdi personel, evet evet evin içinden giriş çıkış olmuyor.
Personel dışarıdan giriş çıkış yapacak. O da güzel bir düşünce. Otopark, kapalı otopark.
Yani bakın açık alanı zaten e, aşağı yukarı altı araç falan yedi araç park edebilir.
Alıyor. Ve şu dönüşe bakar mısın?
E, geniş bir dönüşümüz var.
Cadde gibi. Şu şey de çok güzel olmuş. Arkadaki beton duvarları komple kapatmışlar.
Evet evet tamamen yeşil. Onlar bitki, bir de yaşayan bitki.
Evet, yaşayan bitki.
Süs değil.
Süs değil. Ladin mi? Ne deniyordu onlara? Öyle bir şey.
Öyle bir şey evet. Buradan iniyoruz otoparkımıza. Otopark o kadar büyük ki istenirse bir sinema salonu yapılabilir. Fitness olacak bir alan yaratılabilir.
Hobi odası belki.
Yapılabilir. Burası eve giren kapı. Kocaman bir jeneratör var.
Aa, jeneratörümüz var.
Evde elektrik problemi hiç yok.
Evet.
Şu gördüğünüz bölümü e, bu dizi çekimcileri yaptılar. Bunlar kontrplak, ya tamamen kaldırılabilir.
Şu anda yeni çıkan kiracı arkadaşlar dizi çekimi için biraz kullanmış.
E,
O yüzden bunları onlar eklenti yapmış. Burayı kaldırdığınızda komple açık alan.
burası açık alan.
Evet, reji odasına maskesiz girmek yasaktır.
Bakın ben göstereyim size. Burası devam ediyor.
Bunlar hep, evet, kontrplak.
Bu da kalkıyor.
Hı hı.
Burada da gene bir alan yaratmışlar kendilerine ama burası tamamen açılıyor.
Sistem odasına teknik yönetmen hariç giriş yasaktır. Girdim kardeşim.
Girdin <laughs> kardeşim.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Burası dizi çekiminde o şeyler asıldı. Onlar sökülecek tabii ki.
Evet, bunları çok rahat kaldırılır ya beş dakikada.
Tabii.
Ben bile sökerim bunları.
Aynen. Ama hani belki satın almak isteyen böyle de kalsın isteyebilir.
Ha.
Onun için de biz hani hızlıca şey yapmadık yani söktürmedik.
Oda oda. Mesela burası sinema odası olabilir bak.
Tabii tabii. Buraya güzel sinema odası yapılabilir.
Bu aralar çok güzel filmler var. İzlenebilir yani burada. Evet.
Burada yine eve ait iki tane depo alanı var. Hani ardiye gibi kullanılabilir, fazla eşyalar konabilir.
Ha, evet. Bahçe malzemeleri falan var burada. Makine dairesi. Evin kısmi beyni.
Havuz sisteminin olduğu oda. Bunlar mekanik odalar, öyle diyelim.
Mekanik oda. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar.
Burada yine bir depomuz var.
Son zamanlarda en keyif aldığımız ev turlarından biri oldu. Bir sürü eşya var burada.
Var var. E bunların hepsi kalkacak tabii.
Hidroforumuz var. Kombi burada bu arada. Baksana alana kardeşim ya.
Buradan.
Şimdi evin içinden geçelim arkadaşlar.
E, bir de bakın burada çamaşırhane var. Bunu göstermedik.
Burada da evin çamaşırhanesi.
Çamaşırhanesi var. Burada yine bir tuvalet var.
Lütfen girmeden önce kapıyı çalınız.
Evet. Mini bir tuvalet.
Evet. Burası çamaşırhane.
Nice. O zaman bahçeye çıkalım. Orada da fiyatı konuşalım.
Telefon çalıyor.
Aa, beni arıyorlar.
Seni arıyor. <laughs> Seni arıyorlar.
Alo, buyurun. Yiğit Portakal ben. Ha, YouTube'da mı gördünüz? Kardeşim YouTube kanalım falan yok benim ya. Rahat bırakın. Allah Allah. Evet şu an arkadaşımlayım. Ev geziyorum. Ev almaya geldim. Dünyanın en iyi evlerinden bir tanesi bu arada İstanbul'da. Yerini söyleyemem. Söyleyemem. Görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Ay her yerden arıyorlar canım.
Devam edelim. Geldik gene muhteşem bahçemize.
Bak yine aynı hissiyata kapıldım ya.
Büyük keyif yani. Böyle bir insanın bir böyle havuza atlayası var yani.
Ya şurada da bahçe var, görüyor musun kocaman?
Evet.
Oraya basket potası koy.
Ne istiyorsan koy.
Ha, halı saha yaparsın oraya çocuklara bak.
Aynen.
İki tane minyatür kale koy. Ortaya voleybol şeyi koy.
Tenis de konur, her şey olur.
Bu evi istiyorum ya. Evrene mesaj gönderdim.
<laughs> Evrene mesaj yollayalım.
Aynen. Ya ne olur.
Dünyanın en güzel yerlerinden biri, evrene mesaj gönderiyoruz.
Aynen. Gönder sen de.
<laughs> Ev bir de Paris'te ev istiyorum.
Aynen. Bir de Paris'te.
Kızım için ama.
Kızına buradan çok selamlar.
Ay canım kızım, seni çok özledim.
Orada okuyor galiba.
Paris'te okuyor, hukuk okuyor.
Aa, hukuk okuyor.
Evet, lisansını bitirdi, master yapıyor şimdi.
İsmi?
Beyzacığım, seni çok seviyorum.
Beyza çok selamlar.
Bak Yiğit abin.
Derslerine iyi çalış. Eyfel Kulesi'ni bizim yerimize de gez. Çok gezmiştir, çıkmıştır.
Çok, her yerini. Tabii tabii, altı yedi senedir orada.
Oho. Artık bakmıyordur bile.
Evet, çok şükür.
Beyza like atmayı unutma. Arkadaşlarına önermeyi unutma.
Unutma, bizi takip etmeyi unutma.
Annen artık Fatoş bir YouTuber oldu.
<laughs>
Ay pardon.
Ya, ya.
<laughs> O bir YouTuber artık. Arkadaşlar bu arada harika bir enerjisi var Fatoş'un. Instagram'dan da çok güzel paylaşımları var. Takip etmenizi öneririm.
K W Fatoş.
K W Fatoş kesin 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 takip edin. Bir videoları var. Ben zaten ilk onu orada gördüm. Instagram'dan yazdım. Buraya bir tatlı anlatışı var. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz güzel bir enerjisi var. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Evet, gelelim faydalarına.
Burayı almaya kalksak bugün ne alır?
Bu evin fiyatı ne olacak? Bu evin fiyatı iki buçuk milyon dolardan pazarlıyoruz.
Wow. Peki wow dedim de bence gayet uygun.
Uygun.
Şu anda lokasyon olarak bu arada İstanbul'a tam kırk beş dakika mesafedeyiz arkadaşlar. Silivri Selimpaşa diyebiliriz.
Diyebiliriz, evet.
Otobandan hemen siteye bağlandık zaten bu arada.
Tabii tabii, burası Biblos Su Koru Villaları.
Hı hı.
E beş ile otoban arasındayız. Denize dört kilometre bir mesafedeyiz.
Fiyatımız tam iki buçuk milyon dolar. Bu evi görmek isterseniz, satın almak isterseniz Fatoş'la iletişime geçmenizi yüzde yüz tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına evin linkini, Fatoş'un Instagram adresini ve iletişim bilgilerini bırakıyorum.
Hayırlısı.
Mutlaka kendisiyle iletişime geçin. Bu evi görmenizi yüzde yüz tavsiye ediyorum.
Ben de hepinize çok teşekkür ederim. Ya bana zaman ayırdın, e, güzel enerjini buraya yansıttın.
Sen bize ayırdın olur mu ya?
İnşallah tez zamanda satılsın.
İnşallah sen de güzel güzel anahtarını yeni insanlara teslim edersin.
Ev sahibine verelim inşallah.
Arkadaşlar bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.
Sizi seviyoruz. Bak dünyanın en iyi dileklerini gönder.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla, bollukla, bereketle kalın inşallah.